Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Sezonumuz bitti, rahatladık. Şu an sezon arasında savaştayız. Sezon arası ilk savaşımız. Yabancı bir ittifakla eşleştik. Platin üçlermiş. Çok kötü bir şey oldu ya. Global yasağımız Camping. Yani onu elimden aldılar. Helal olsun ya. Nasıl edeceğiz bu sezon hiçbir fikrim yok vallahi. En sevdiğim hero'yu elimden aldılar. Neyse, doksan dokuz kıyamet ve hayalet yasaklamışlar. Alev adamın yasaklanması yasak. Şöyle savaşımıza başlayalım. Ben bu savaş dördüncü yola giriyorum. Dördüncü yol ikinci kısımda da altıncı yola gireceğim. Zaten her yeri aldılar. Karadul'a gireceğim. Köstebek'le giriyoruz Karador'a. Üzerimize herhangi bir olumsuz etki aldığımız zaman eğer onları silebilirsek üstümüzden Pasifik'te de çeviriyor arkadaşlar bu karada. Köstebek'le giriyoruz. Köstebeğin son vuruşlarını gördünüz mü? Ben otuz K, yirmi bir K falan vurduğunu gördüm. Ey maşallah, on dört defa vurmuşuz. Şimdi de altıncı yola giriyorum. altıncı yolda Anilus var. Karosu hüner karosu. Üzerinde hüner varsa engellenemez olur. Ve herhangi bir üzerindeki olumlu etkiyi iptal edersek yüzde kırk kırk güç basacak. Ama öyle bir şey yok yani. H U D varken biraz sıkıntıdır, o güç basamaz yani. Biraz daha dursam zırh kırığından canımı fullerdim de. Neyse gene full çıktık, sıkıntı yok.
Kozmik ejderhamızı kestik. Şimdi bu da ejderha ama mutant. Bunun karısı da hüner karısı. Zor hayat üç var. Siper attığımız zaman üzerimize böyle bir kırmızı bir işte şu ablemi çıkartacak. E, blok delmesi falan yapabilir bize. Sıkıntı yok. Finish'im. O da bitti. O da çok kolay oldu. otuz üç kere vurmuşuz. Arkadaşlar bu yollara bu yaralara koymayın ya. Başka şeyler koyun, siz bilirsiniz. E, zorlanmamız gerekiyor biraz da. Zorlanamazsak olmaz. beş kill vermişiz. Şimdilik on kill almışız. Ama sezon içinde de değiliz. Keşke sezon içinde de böyle güzel oynasaydık. <laughs> Biraz şey olmuş. Ama önümüzdeki sezon Platin bire yürüyeceğiz gibi. Ee, gayet iyi gidiyoruz. Herkes de istekli. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.